Erişilebilir, engelsiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, erişilebilir hizmet, erişilebilir yaşam, erişilebilir eğitim, erişilebilir sağlık, erişilebilir turizm. Birlikte yürüyelim, birlikte bakalım, birlikte okuyalım, birlikte yürüyelim. Hep birlikteyiz, beraber başaracağız. Erişilebilir engelsiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni birlikte yaratacağız. Erişilebilir hizmet anlayışının yaygınlaştırılması temelinde tüm sektör ve hizmetlerde engelsiz adımlar atan kurum ve kuruluşlarımızı engelsiz mekanların haritalandırılması sürecine dahil olmaya davet ediyoruz. Dijital haritalandırma projesi toplumsal olarak engellilerin birlikte kaldırılması ve engelli vatandaşlarımızın erişebileceği mekan ve hizmetleri takip edebilmesini desteklemek amacıyla Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Cumhurbaşkanlığı Engelliler Komitesi tarafından hayata geçirilecektir. 10-16 Mayıs Engelliler Haftası'nda ise erişilebilir engelsiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ödülleri verilecektir. Projeye katılım formunu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı web sitesi üzerinden 1 Mart 2022 tarihine kadar tamamlayabilirsiniz.